Evet, kanalımın kıymetli takipçileri, hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Kıymet verdiniz. Fatih Mahallesi'ndeyiz, Cumhuriyet Caddesi'ndeyiz. Esen ailesiyle Çakar ailesinin mutlu birlikteliğinde bir başlangıcında Yalınzakların bayrak yemeğine geldik. Öyle buradan verebildiğim kadar. Dediğim gibi Yalınzakların torunu Ezo Mehmet'in oğlu, Noter Volkan'ımın kardeşi. Yani çekebildiğiniz yere, her yere gidiyor. Öyle İhsan'ın bayrak yemeği.
İhsan, hayırlı olsun koçum.
Erkan müdürüm bile gelmiş. Hiçbir düğüne kolay kolay gitmez. Erkan abim. Dayım da burada. Dayı hoş geldin. Geliyor geliyor. Direksiyon kalabalık. Direksiyonda Gökhan var. Gökhan Bulut. Bayağı mavini var. Apo geçmiş. Apo Bozkurt orada. Herkes orada yani, kalabalık, içeriği tam göremiyorum. Noterim de çar çar çabalıyor.
Devrim abi hoş geldin Devrim abi.
Hoş gördük. Hayırlı olsun.
Sağ olasın abi, teşekkür ederim Devrim abi.
Yalnız son zamanlardaki en kalabalık masa sandalye burada. En kalabalık da burada olacak herhalde. Ezom geliyor ve geçti.
Selamünaleyküm. Devrimcim, çekiyor musun canım benim?
Evet, Emrah geldi. Çağrı kuru yemiş. Arka sesini duyuyor oradan.
Ayran ver, ayran. Teşekkür ederim.
Dediğim gibi Fatih Mahallesi'ndeyiz. İş Bankası'nın karşısında. Karşıda İş Bankamız var. Yakında kapanacak. Öyle. Pek de dillendirmek istemiyorum.
Ayran var. Ayran nerede ya? Ayranlar.
yirmi birinde kapanacakmış. Hakan Çakar gelmemiş. Ahmet Çakar burada ama camiye gitmiş. Yarın bayrak yemeğimiz var Baba Yağmur'da. Şey, e, kınamız var. Yarın kınamız var Baba Yağmur'da. Oraya gideceğiz. Oradan verebildiğimiz kadar. Pazar günü de düğün yapacağız. İhsan'da yakalayalım böyle.
Selamun aleyküm abi. Oradan bir. Hah. İpli kaldı.
Gökhan, direksiyondan bir elli salla. Karşıda Gökhan direksiyonda oturuyor. Gökhan bir el salla. Bu da Volkan. Gördüğüm. Bu da İhsan, düğün sahibim. Evet, bayrağı hazırlıyor. Ta karşıda Kösülerin Şahin, yanında Çatlı'nın Fevzi, yanında Çamancı Talat'ın Kürşat var. Kürşat! Şahan, Fevzi! Bir el sallayın. <laughs> Noktayı koydu.
Neden gitmiş gel. Nereye
Mücahit geldi. Adem abim gidiyor. Gökhan Şengönül gidiyor.
Ve Yılmaz Güney. Yılmaz Güney de gidiyor.
Yok yok ben bulurum.
Masamız bu kadar var. Bir içeride de Ganioğlu'nun eski lokantasında da bir bu kadar daha masamız var. Orada da yemek yiyorlar. Belki serinlik diye, gölge diye. Aleyküm selam, işin gücün rast gelsin abi.
Emre abi sen yedin mi?
Yedim yedim, işin gücün rast gelsin.
Yok. Hadi yaktı. Yakabilir. Nasıl dışarı nasıl?
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Devrim oturdu videoya laf yetiştiriyor. Devrim video çekiyor.
Allah Allah. Abi üç tane daha. Kaç üç? Var var araba var. Abi ben de senden içeceğim. Ne var Allah Allah? Ya bu kaşığı sana koyamadım. Götüreceğim sandığından getireyim. Şuna koy la kaşığı koy abi.
Abi ne yaptın? Video çeker. Sen ne yaptın? Hayırlı olsun diye geldim. İşin gücün rast gelsin. Ve ÇAYIRALAN organizasyon kadraja girdi.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Hayırlı cumalar Devrim abi.
Azıcık geri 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 gel. Ha şimdi.
Hayırlı cumalar abicim.
İşin gücün rast gelsin.
Herkesin cuması mübarek olsun. ÇAYIRALAN organizasyon her zaman yanınızda.
İşin gücün. Bir de şu videoyu yapsaydık hani.
Doğru mu Devrim? Videoyu Orhan Bey'le görüşelim yapalım abicim.
Yakın zamanda. Orhan da zaten seçim şeyleri geldi.
Tabii ki. Evet, o da
Yalnız Fatih Mahallesi'nde kime sorsam muhtar adayı. kırk tane olmuş herhalde.
yok. Çok olmuş mu abi, haberim yok. Ben,
Vallahi Çeto Başkan aday.
ben Dere Mahalle'den çıktım abi. Şu an bilgim yok. Teşekkürler Devrim abi.
Cumhuriyet. İşin gücün rast gelsin. Ercan da kadrajımıza girdi ve çıkıyor. Sıkı takipçilerimizden. Bugün gene kendim nasıl çıktım diye şimdi gider gitmez telefonun başında bekleyecek.
Sen gideyim baba.
Dayım gidiyor. Ev sahibi geldi. Hoş bulduk. Ve erkek sen gel. Her yerde karşımıza çıkıyor.
Hayırlı olsun. Reklam abi bak. Evet o ne? Asker mi oldu? Şu kafanda top milli neydi? Şu top milli abi. Bu ne geziyor? Hayırdır gel.
Muhtarım bir el salla dur. Rastgele muhtarım.
İhsan, kadınlar nereye çıkıyor İhsan? İhsan. Kadınlar nereye çıkıyor? Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Bayanlar buradan. Abi görüşürüz, kendinize iyi bakın. Kardeşler hep çıkıyorlar yürü. Abi. Abi bir tane yemek alabilir miyim? Yok ben gidiyorum. Hep çık. Devrim abi kolay gelsin.
İşin gücün rast gelsin, tuttuğun altın olsun.
Dede yemek az kaldı ya.
Yap gel oğlum.
Rüzgar uzun zamandır yoktu. Kadrajımıza girdi.
Yok ayran yok ki.
Sağ tarafta kadrajımızda Dadaloğlu var. Mehmet abim var. Şeker Mehmet. Davşan var. Davşan. El salla Davşan. Tamer sağ en uçta duruyor. Köksal abim gidiyor. Seydi abim. Mehmet Gökçe de burada. Mehmet bir el sallarsan.
Hoş geldin enişte.
Düğün sahibi Ezo yanımızda şu anda. Mehmet abi. Yiğit de akabıyla yalnız. Yalınzakların Mehmet. Ezo'nun Mehmet. Güzel bir short videosu yaptım. Akşam dokuz gibi falan paylaşacağım. İzlerseniz de sevinirim. Köyde Karacaba. Ataküsüp eşeği yol arkadaşı seçenin sonu ahırdır diyor. Öyle.
Tamam, biraz ara verebiliriz.
Hakikaten öyle. Atakütüp eşeği yol arkadaşı seçenin sonu ahır. Gideceği yer ahır.
Şahan çok güzel yeliyor yalnız bu sırada. Feridun çok güzel yeliyor. Çalışıyor yani.
Sen Feridun. Gelir misin?
Emin çalışıyor çok güzel.
Söylediklerimden birisi oğlum ama.
Kamerayı da biraz ters yere koyduk ama kadrajı anca böyle ayarlayabildik. Güneşi böyle ayarlayabildik. Güzel bir çekim çıksın diye. Güzel bir sunum olsun diye. Uzakları yakın yapmanın mutluluğu ile.
Ha, ne yaptın? Fiyattan düşman atmıyorsun ha? Ben yok. Ben yok abi.
En sevdiğim adam geldi. Arkadakini sevmiyorum yalnız. Öndeki en sevdiğim, arkadaki en sevmediğim. Teberdar. Teberdar'ı sevmiyorum. Duyulsun. Ama Çoban Yusuf'u biraz seviyorum. O gün dört tane bir aldık. İki tane saklı duruyor yerinde. Yalnızakların çeşmede. Yok. Yalnızakların çeşmede değil. Yalnızakların bura şeyi. Asaf Veysel kaçanda duruyor. Volkan geliyor. Volkan bir alabilir miyim yanıma?
Efendim Devrim abi.
Kaç kişilik yemek yaptırdık Volkan?
sekiz yüz bin kişiye yakın yaptırdık.
Kaç masa sandalyemiz var şu anda? Totaldeki en büyük organizasyon herhalde değil mi?
Abi. Evet, daha içeride de var da ben.
İçeridekini söyledim zaten.
Yemek, yemek. Şey yap.
Sen işine bak kardeş.
He he aynen. Aynen. Aynen kardeşim.
Hamza gene gidiyor. Bozkurtların Apo yanında telefonla konuşuyor. Tekrar direksiyonun başına geçiyor.
Devrim abi zaten.
Söyle söyle zaten dedin.
Bak inşallah.
Efendim selamünaleyküm. Evet, ne yaptın bu altıcılar ne zaman gelecek?
Kolay gelsin abi. Sağ olasın. Hasan Usta da gidiyor. Buradan Şerife'ye selam olsun. Hasan duydun değil mi?
Tamam. Yoksa numarasını bana bir gönder, ben de arayabilirim. Tamam kardeşim. Evet.
He sen var hemen al da İhsan gelir de yani işte gerçi topluyorlar. Masalar bir temizlesinler hemen.
Video başlığına Esen ve Çakar ailelerinin bayrak yemeği diyeceğim. Başına köyde ekleyeceğim ama biz köy değil, Yozgat'ın en şirin ilçesi. YouTube'da sadece dikkat çekiyor, ilgi çekiyor diye. Aynen. Emrah dedi ki, abi dedi buradan çıkınca yanıma gel dedi. İki tane Red Bull ısmarlayacağım sana dedi. Evet, iki tane Red Bull ısmarlayacak, o gün yoğunmuş. Yalnız yanında bir Volkan var. Alaca. Bırak şeyi, su bile ısmarlamıyor. Yağmurlu günde su vermiyor adama. Volkan da öyle pinti. Yalnız bunun eli açık. Emrah'ın eli açık. Evet, videomuzda öyle yazacağız. Zeynep ve İhsan'a mutluluklar diliyoruz. Yarın gene beraber olacağız. Baba Yağmur'a gideceğiz dediğim gibi. Bir gün sonra da dediğim gibi e, pazar yerinde herhalde düğün var. Ona da bir bakayım.
Yemek isteyen var mı ya?
on altı Temmuz pazar günü pazar yerinde saat on dokuzda.
Şöyle bir de yön değiştireyim. Kamerayı biraz oynatayım. Kaçan kaçana. Evet. Ali'nin babası gelmiş. Ahmet gelmiş. Hoş gelmiş. Safa gelmiş. İş bankamız karşıda gözüküyor. Parmaksız geldi bu sırada. Videoya gözükmeden kaçtı. Hasipekler. Efes Pilsen bayi geldi. Hoş geldi. Safa geldi. Tüm ekip buraya geldi herhalde yemek yemeye. Ünal Kasabı personeli de arkamızdan geçti. Kartrajdan değil ama arkamızdan geçti. Murat abim geçti bu sırada. Murat abim geldi. Hoş geldi, sefa geldi. Yalnız abi talep çok. Millet diyor ki Yusuf'a götürüyorsun tek başına içiriyorsun da diyor, bize niye almadın diye kızdılar vallahi. Müfettiş gelince bir sürü içenler, Savaş'ı, Bilal'i, onlar da bir organize etsem şöyle de güzelce.
Halledelim.
Müfettiş geldiğinde beni bir çağırsan, hatta onlarla bir tanışsan şöyle.
O, onu, onu biz de bulamıyoruz.
Geçenki organizasyonun biraz daha geniş çapısını yapacağım artık.
Geniş yapma o kadar da.
İş, iş var mı? Yani yapsam işi
Halledelim.
yani
Alıyor, alıyor dediğimiz yerden. Ben vereyim, tek ver.
o güzel bir haber. Ben içmedim, ben bilmiyorum.
O yok o yeni yani. Dışarıdan istediği
Onları götüreyim en azından biraz da sarhoş muhabbeti olur abi. Mustafa abinin hesabı daha bir şey yap, şey yapamadım.
Abi bu arasında
Hani
Benim orada olmam lazım.
tatlı olan yalnız onlar da olmaz. Ama falan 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 benim orada değil. O sarhoş muhabbetinde olmaz. Yani burada da orada Mustafa bir şey dedi.
Dün, dün ben şey dedim, Kayseri'deyim dün sen aradın. Burada değilim. Dün de
Aa,
ya muhabbet ediyor kadın onu.
evet oturalım abim lütfen. Hemen sizi alalım. Yemekleriniz geliyor.
Hadi şey yaparız, hallederiz.
Evet Volkan'ı da göstereyim size. Volkan Alaca. Çayıralan'ın en pinti adamı. Su vermiyor, su su. Ama arkamda bak Emrah var. Dükkan ise dükkanı veriyor. Koliyle Red Bull veriyor vallahi. Ama bu Volkan Alaca pinti.
Feridun hakikaten bugün geldi. Çalıştı yani. En baş masaya oturdular hasipekler. Ve kulisler başladı artık. Herkes karnı doyunca köşelere geçip çay muhabbeti, sigara muhabbeti. Cemaatte kimse yok zaten. Bir tane hoca, iki tane de saf var. <laughs> İki saf yani. Arka arkaya.
Saygılar saygılar Devrim Bey.
İşin gücün rast gelsin.
Kayseri'de geziyor diyor. Kayseri'de gez... Yaralan oğlum adam.
Seyit abim gidiyor. Masada bir Köksal abim kaldı. Saatçi Köksal. Evet, Rüzgar burada uzun zamandır yoktu. Rüzgar da kartajımıza girdi. Evet, azıcık geri Rüzgar. Bize ayrılan sürenin sonuna geliyoruz. Gökhan Ustam bir el sallarsan sevinirim. Son bir sefer daha. Bitiyor zaten, otuz dakikamız doldu.
Camicileri gelirken çekmedik Devrim abi.
İhsan, Elif ablam neredeymiş?
Elif kim ya?
Şey, Zeynep'in amcasının kızı.
Elif kim ya?
Kapıda dursun da beni alsın diyor. Ben nereden göreyim Elif'i?
Abla sen ayran bitmiş. Şu tarafa geçin ayranları doldur.
Ayran, ayran yok daha. Tamam, onları doldurdu. Volkan Cuma.
Ben alıyorum. Ben alıyorum.
Saatimiz şu anda bire beş var. Yayınımızın sonuna geldik. Uzakları yakın yapmanın mutluluğuyla gününüz güzel, yanınızda güzel insanlar olsun. Sevdiğiniz insanlar olsun.
Abi dursun. Erol abi kapat kapat.
Her daim güzellikler sizinle olsun. İyi seyirler.